Tayfa düşmüş yollara, başlıyormuş macera. Herkesmiş yine düşmüş, güzel neymiş acaba? Kapadokya yollarında, keyfimiz tam tıkırında. Başan çıkmış karşımıza, türlü türlü oyunlarla. Arkadaşlar gerçekten çok uzun zamandır Kapadokya'da zaman geçirmiyorduk.
Evet, Hayricim özlemişim gerçekten bu güzel ve topraklı eski sokakları.
Her neyse abilerim, işte kaldığımız yerden tekrardan devam ediyoruz ve bomba gibiyiz.
Evet arkadaşlar gerçekten de öyle.
Şu kötü adamlar da bu ara gerçekten kendilerini bir şey sanmaya başladılar. Hep bir şeylerin peşinden koşuyorlar.
Şehirde artık Kerem komiser var. O onların peşinden koşuyor.
Peşinden koşuyor ama onlar ile hiç başa çıkamıyor. Onlarla bu şehirde tek başa çıkabilen kişiler biziz çocuklar.
He bu arada abilerim, kötü adamlar demişken anka kuşu yumurtamız nerede? Bence birkaç film önceki yaralanması sonrası şu anda iyileşmiştir.
Akın doğru söylüyor. Bence bir bakmak gerek yumurtanın ne durumda olduğuna falan.
Hayricim o zaman hadi ne duruyorsun, git getir de yumurtayı bakalım ne durumda.
Tamam çocuklar bekleyin siz burada, ben yumurtayı getirmeye gidiyorum. Bakalım bizim fırıldak yumurta şu anda ne durumda ve ne yapıyor?
Belki içinden yavru bir anka kuşu çıkmıştır ha ha ha, ya da halen eskisi gibi duruyordur.
Çocuklar iddiasına varım ki bence yumurtasından çıkmış ya da çıkmak üzeredir şu anda.
Bence halen yumurtasında uyuyordur çünkü en son bölümde gerçekten çok yaralanmıştı.
Belki de dinleniyordur.
Hadi Hayri bak sabırsızlıktan bayılacağım şuracıkta, git ve getir o yumurtayı.
Tamam Kamilcim kızma sen de, amma heyecanlı çıktın, getiriyorum bakalım o meşhur mu meşhur anka kuşunu şimdi. Şöyle hızlıca çıkacağım merdivenleri, ben de çok heyecanlıyım. Ne durumda acaba bizim canımız anka kuşumuz? Ney? Bu nasıl olur? Ama daha birkaç gün önce onu buraya bıraktığımdan adım gibi eminim ben. Anka kuşunu her zaman olduğu gibi buraya koymuştum. Ama şu anda burada değil. Dur hemen kötü düşünmemeliyim belki de. Onu diğer odalarda falan unutmuşumdur. Evin tüm odalarına bakmam gerek. Buralarda da yok sanırım, artık kötü düşünebilirim. Bir de lavaboya bakalım, belki orada kaçmıştır. Yok daha neler, anka kuşu yumurtası bir de tuvalete mi girecek? Burada da yok. Kocaman dev yumurta nereye kaybolmuş olabilir ki? Sanırım şu anda bizim adımıza büyük bir olay oluyor. Hey çocuklar, başımıza çok büyük bir şey geldi.
Ne oldu Hayri, yoksa iddiayı kayıp mı ettin ha ha ha?
Ne oldu, anka kuşu tekrar yumurtadan mı çıktı yoksa?
Bebek anka kuşuna bayılırım, çok tatlı olur.
Çocuklar sanırım bizim dediğimiz şey doğru çıktı.
Hayır hayır çocuklar, yumurta kaçırılmış. Oraya gittim, yumurtanın olduğu odaya baktım yumurta orada mı diye. Ama ne yazık ki yumurta yerinde yok.
Bu nasıl olur? Göz göre göre yumurta kaçırılmış mı?
İyi ama bunu kim yapmış olabilir?
Ben aslında kimin yaptığını tahmin edebiliyorum arkadaşlar. Kesin bunu o kötü ajanlar yapmıştır.
Onlara dersini verelim.
İşlerini bitirelim onların abilerim.
Hayır hayır, daha hiçbir şeyden emin değiliz. Belki onlar yapmamış da olabilir. Bu olayın profesyoneller tarafından araştırılması gerekiyor. Bu yüzden şimdi Kamilcim sen ve ben şehrin yeni polisi Kerem Komiser'e gidip bu olayı anlatacağız.
Kerem komiser bu olayı şak diye çözer.
Aynen öyle Kamilcim. Kerem Komiser'in çözemeyeceği hiçbir olay yoktur.
Hayri bu olanlar sana da biraz garip gelmiyor mu?
Ne yani şimdi bizim anka kuşu yumurtamız birdenbire ortadan kayıp mı oldu?
Gerçekten bu olay bana da çok garip geliyor. Sen dün gece uyumadan önce yumurtayı yerinde görmüş müydün?
Evet Hayricim, bak şimdi hatırladım, adım gibi eminim yumurta oradaydı.
Bak o zaman bu demek oluyor ki yumurtayı kaçıran kişi bu gece yumurtayı kaçırmış olmalı.
İşte şimdi seni yakaladık kötü adam.
Kamil ama bir sorunumuz var ki bizim evin önünde bir kamera yok.
Sen merak etme Hayricim, Kerem komiser çözer bu olayı, eline attığı gibi ona bırak.
İşte geldik karakola. Kerem komiserim çok önemli bir şey oldu, yardımınız gerek.
Ne oldu Hayri, ne bu telaş, birine bir şey mi oldu yoksa?
Hayır Kerem komiserim ya, bizim şu meşhur mu meşhur anka kuşu yumurtamız vardı ya, işte o bu gece saatlerinde kayboldu.
Bu büyük bir olaya benziyor çocuklar.
Büyük ne kelime, büyük ki hem de ne büyük.
Komiserim biz de işte sizden yardım istemeye geldik. Dedik ki bu olayı çözse çözse Kerem komiserimiz çözer.
Tamam hadi bakalım, şimdi sizin bir ifadenizi alayım ben. Daha sonra da işlemlere başlarız. Uzun süren büyük bir arama çalışması olacak. Evet, şimdi Hayri ve Kamil dostlarım sizden sırayla olayı anlatmanızı istiyorum.
Komiserim bak ben anlatayım isterseniz ilk olarak olayı. Biz her günkü gibi neşeyle günümüzü geçiriyorduk. Dün de güzel bir gündü ve akşam oldu. Akşam yumurta yerli yerindeydi. Ama sabah olduğunda biz dedik bir bakalım yumurta ne durumda diye. Bir de baktık gördük ki yumurta yerinde yokmuş.
Anladım Hayri. Peki Kamil'cim sen bu konu hakkında ne düşünüyorsun?
Komiserim ben de Hayri ile neredeyse aynı düşüncedeyim. Dün akşam ben de yumurtayı görmüştüm ama bu sabah yerinde yoktu.
Yumurtayı kaçıran kişi yumurtayı bu gece kaçırdığı için buralardan ve bu şehirden çok uzaklaşmış olamaz. Bu yüzden bu şehirdeki tüm güvenlik kameralarını didik didik inceleyeceğiz. Onu bulmak için elimden geleni yapacağım. Çocuklar şüpheniz olmasın.
Teşekkür ederiz Kerem komiserim. Sana bu konuda sonuna kadar güveniyoruz.
Hadi şimdi siz gidin ve sadece olayların biraz gelişmesini bekleyin.
Tamamdır komiserim, başarılar.
Kamilcim sence yumurtayı kim aldı?
Ben de senin gibi o kötü ajanların yaptığından şüpheleniyorum yeminle. Onları bir görürsem gördüğüm gibi o ajanın yakasına yapışıp bunu onlar mı yaptı onlara soracağım.
Yok artık. Kamilcim görüyor musun? İşte bunlar onlar.
Hey işte karşımıza çıktınız kötü ajanlar.
Ne oldu Hayri, yine başına bela mı istiyorsun?
Anka kuşu yumurtasını çabuk geri verin.
Evet Kamil doğru söylüyor. Anka kuşu yumurtasını bu gece sizin bizim eve gizlice girip kaçırdığınızı biliyoruz.
Patron, bunlar neyden bahsediyor? Bilmiyorum ki ortağım. Hayri, siz neyden bahsediyorsunuz? Biz hiçbir şey yapmadık.
Hep öyle olur zaten. Hep öyle derler ama öyle değildir.
Hayricim baksana bir de safa oynuyorlar.
Çabuk geri verin yumurtamızı bize.
Sen nasıl bizi suçlarsın? Biz yapmadık diyoruz, anlamıyor musun?
Arkadaşım siz yapmadıysanız anka kuşu yumurtasını kim kaçırdı?
Sizden başka kimse bizim anka kuşumuzu kaçırmaya ve onu ele geçirmeyi çalışmıyor ki.
Kim yaptıysa yaptı. Yeter artık üstümüze geldiğiniz. Bu kadarı da fazla ama.
Yalan söylemeyin.
Yeter artık arkadaş. Kim kaçırdıysa bizim anka kuşu yumurtasını korkaklık yapıp saklanmasında çıksın artık ortaya.
Birisi bana mı seslendi? Ben Thanos. Squid Game'in en havalı karakteri benim. Hepiniz bana saygı duymalısınız ya. Ben çok havalıyım ve rapçiyim ya.
Thanos'u herkes çok sever. Beni sevenler yorumlara Thanos en havalı karakter yazsın millet. Thanos geldi oyuna. Herkes şaştı konuma. Ye.
Hey, bu kötü esprileri yapan kişi sen misin yoksa?
Evet benim yeah. Ben Squid Game'deki herkesin sevdiği rapçi Thanos'um. Eğer beni tanımıyorsan gideceksin çöplüğe yeah.
Oha, bu vallahi dizideki Thanos.
Thanos, nereden geldin buraya?
Ne işin var bizim şehrimizde?
Buraya sizi bir oyuna davet etmek için geldim. Aslında anka kuşu yumurtasını bu gece kaçıran kişi benim.
Sen misin? Senin yüzünden burada birbirimize girdik biz.
Thanos kardeş bak, senin yüzünden 2 saattir bunlar beni ve ortağımı suçluyorlar.
Bizim anka kuşumuzu nasıl izinsiz alırsın?
Geri ver çabuk onu Thanos.
Hayır hayır, sakin olun çocuklar. O yumurtayı geri istiyorsanız benim kendi Squid Game'ime katılmak zorundasınız.
Biz de katılırsak biz de yumurtayı kazanabilir miyiz?
Evet, her kim oyunuma katılırsa yumurtayı kazanma şansı kazanır.
Ha ha ha. O zaman biz de katılıyoruz oyuna. O yumurta bizim olacak.
Çok beklersin ajan. Thanos, tamam hadi götür bizi de, o yumurtayı geri almak için can atıyorum.
Yumurta bizim olacak kötü ajan. Size asla kaptırmayız onu.
O zaman şimdi hadi benimle gelin. Sizi benim patron olduğum Squid Game yerine götürüyorum.
Thanos abi, hani sen şu Squid Game'deki dönme sahnesinde arkadaşınla dans ediyorsun ya. Gerçekten orada çok eğleniyor gibi gözüküyordun.
Ha ha ha. Evet hayri, açıkçası çok eğlenceliydi. Hadi şimdi uzun bir yolculuk yapacağız. Evet arkadaşlar, hepiniz baştan sona her şeyi benim düzenlediğim ve yaptığım kendi Thanos Game'ime hoş geldiniz. Burada size Squid Game'in 3. sezonunda gelecek olan oyun Jack and Jill oyununu oynatacağım.
O da nasıl bir oyun?
Bu oyunda ikişerli takımlar yapacaksınız ve yeşil ışık kırmızı ışık oyununa benzer bir yarış yapacaksınız.
Kazanan yumurtayı direkt alacak mı?
Evet, ben bizzat kendi ellerimle kazanan takıma yumurtayı teslim edeceğim.
Kazanan takım biz olacağız ajan. Bu konuda hiç şansınız yok.
Göreceğiz onu Kamil Efendi.
Aa, bana en sevdiğim numara olan 001 numara gelmiş. Bu numara genelde oyunun kurucularına falan veriliyor. Yoksa ben de gizli bir frontman miyim? Ha ha ha.
Hayricim korkutma beni bak, doğruyu söyle, kurucu falan mısın sen?
Ha ha ha, şaka yapıyorum Kamil, hiç olur mu öyle şey? Yav Thanos abi, sen buraları tek başına mı yaptın? Gerçekten burayı yapmak o kadar yorucu ve zahmetli bir iştir ki. Eğer burayı tek başına yaptıysan çok yorulmuşsundur.
Aslında burayı tek başıma yaptım sayılmaz. Korumalar, kapıları açın. İşte gördüğün gibi Hayricim, burayı ben ve birkaç Squid Game askeri birlikte tasarladık.
Vay canına abi, vallahi helal olsun. Sen dizide olduğu gibi burada da çok çılgınsın.
Şimdi gidiyoruz size oyun oynatacağım yere doğru.
Thanos abi fotoğraf falan çekmeyecek miyiz? Normalde fotoğraf çekimi olurdu oyunlardan önce.
Evet, fotoğraf çekeceğiz. İlk önce olmaz olur mu?
Fotoğraf çekinmeyi hiç sevmem.
İşte geldik fotoğraf çektireceğimiz yere. Burayı en özel pembe bloklardan tasarladık. Hadi şimdi herkes birer birer alana geçsin ve fotoğraflarını çektirsin. Daha sonra da yukarıdaki oyun yerine çıkacağız.
Ha ha ha, böyle de sanki tren yapmış gibi olduk, ben en öndeyim, çuf çuf.
Bu yarışmanın kazananları biz olacağız ve sizi bir trenle evinize göndereceğiz.
Onu şimdi yarışmada göreceğiz kötü ajan.
Buradan bir çıkalım, ben size gününüzü göstereceğim.
Sen kimsin be, seni var ya boks torbası gibi kullanırım ben.
Kamil çok İddialı konuşuyorsun.
Evet, o istediği gibi konuşur çünkü biz Roblox tayfayız. Bu zamana kadar neredeyse hep sizi yendik.
Çocuklar hadi şimdi oyuna gidiyoruz. Beni takip edin şimdi bu sihirli ve bir o kadar da görkemli bu beyaz yerden geçeceğiz ve Jack and Jill oyununun olduğu gizemli evrenden çıkacağız. Yani kısaca bir çeşit zaman portalından geçeceğiz de diyebiliriz. Hadi bakalım şimdi hepiniz sırayla peşimden gelin.
En önden ben gideceğim ha ha ha. Tozumu yutun ezik ajanlar. Koş dostum hadi gel.
Bu Kamil de bu ara çok olmaya başladı patron, ona dersini vermeliyiz.
Evet, hoş geldiniz çocuklar. Burası Thanos'un evreni. Şimdi burada birinci takımın ve ikinci takımın ayrı ayrı oyuncak bebekleri var. Bir de yanlarda ışıklarımız bulunuyor. Yeşil ışık ve kırmızı ışık olacak. Yeşil ışık deyince koşacaksınız, kırmızı ışık dediğinde ise duracaksınız. Yarışın bitmesi için iki takım da kendi çemberi etrafında iki tam tur atmalı. İki tam turu hangi takım daha önce bitirirse o kazanan olacak ve yumurtayı da kazanacak.
Bizim karşımızda hiç şansınız yok kötü ajanlar.
Asıl sizin bizim karşımızda hiç şansınız yok. Hayri sen bir kere daha hızlı bile koşamıyorsun.
Hızlı koşamıyor muyum? Ajan, ben senden iki kat daha hızlı koşuyorum bir kere. Şimdi göreceğiz kimin daha hızlı koştuğunu yarışmada.
Anka kuşu bizim olunca ilk işim onun üstünde uçarak Kapadokya'da sizin evin üstünden geçmek olacak.
Göreceğiz bakalım kim kimin evinin üstünden geçecek anka kuşu ile.
Yarışmacılar hadi hazır olun, işte başlıyoruz.
<laughs> Kimse bizi yenemez. Biz en kötüleriz ve en kötüler her zaman kazanır.
Hayır bir kere. Asıl bizi kimse yenemez. Biz iyileriz ve Roblox tayfa iyi olduğu için size karşı hiçbir zaman kaybetmeyecek.
Thanos abi sen hangi takımı destekliyorsun?
Ben taraf tutmuyorum. Oyunu kuran kişiyim. Hadi siz daha hızlı olun. Yoksa kaybedeceksiniz.
Tamamdır, bu oyunu biz kazanacağız. Hadi Kamilcim, sakın kırmızı ışıkta geçme. Yoksa şu oyuncak bebeklerin gözündeki sensör bizi algılar ve naneyi yeriz.
Hey Kamil bak, arkanda arı var.
Neler oluyor? Dostum arı mı var arkamda, ajan öyle diyor.
O senin yanman için öyle diyor, sen onu dinleme. Hadi çok az kaldı, bunu başaracağız.
Kıran kırana bir yarışma oluyor sayın seyirciler. Acaba bu yarışın sonunda yarışmayı takım ajanlar mı yoksa takım Rafadan mı kazanacak? Evet, işte yarışın sonuna geldiler. Acaba hangi takım çizgiyi önce geçecek ve yarışmayı kazanacak?
Tabii ki de biz kazanacağız.
Hayır, biz kazanacağız.
Vay canına, neler oluyor? Hayri ve Kamil çizgiyi bir saniye farkla ajanlardan önce geçiyor ve yarışma ile anka kuşu yumurtasını kazanıyor.
Yaşasın yaşasın, yumurtayı biz kazandık.
Olamaz, buraya kadar geldik ama bunu başaramadığımıza inanamıyorum.
Sonunda biz kazandık, yaşasın.
Thanos abi peki artık yumurtamızı alabilir miyiz?
Aslında yumurta bende değildi çocuklar. Ha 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 ha. Yumurta büyük bir gemiyle gerçek Squid Game'in oynatıldığı adaya gitti. Ve sizler eğer o yumurtayı istiyorsanız bu gece adaya gidip onu orada bulmalısınız. Ha ha ha.
Ne?
Nasıl olur?
Hey Kamilcim, bu geldiğimiz yerde ne böyle?
Dostum halen anlamadın mı, bizi Squid Game'e getirmişler.
Vay canına, buranın çok zorlu oyunları olduğunu duymuştum.
Bu zor oyunların üstesinden gelse gelse Roblox tayfadan Hayri ve Kamil gelir dostum.
Ha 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 ha! Patron şu tesadüfe bakar mısın? Bizim şu yaramaz çocuklar da Squid Game'e katılmışlar.
Bu nasıl olur ya? Siz de mi buraya gelmiştiniz?
Parayı size bırakacağımızı mı sandın?
En yakın arkadaşımla doğru konuş seni kötü ajan.
Buraya geldik ama buradan sadece en iyi oynayan ve oyunu tamamlayan kişiler kurtulabilecek.
Ve onlar da biz olacağız. Ve sizi eleyip o parayı kazanıp yumurtayı biz satın alacağız.
Göreceğiz bakalım Ajan Bey. Hadi şimdi oyunlar başlıyor, oyun noktasına gidiyoruz. Dikkat et de geç kalıp oyunlar daha başlamadan diskalifiye olma kötü ajan. Ha ha ha.
Evet, oyuncular şimdi ilk oyun başlıyor. Herkes fotoğrafını çektirsin ve birinci oyuna doğru merdivenlerden yukarı çıksın.
Kamilcim sakın elenme, birinci oyunda yeminle bu bizim sonumuz olur.
Ha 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 ha! Yeşil ışık kırmızı ışık oyunu benim çocukken oynamayı en sevdiğim oyundu. Bu oyunda çok iyiyim.
İşte başladı oyun. Dikkatli olalım, aman elenmeyelim sakın.
Durun! Sakın kimse kıpırdamasın. Ben size demiştim kıpırdamayın diye.
Ha ha ha! Diğer oyuncuların elenmesi benim umrumda değil. Ben kötüyüm ve sadece kendimi düşünürüm.
Bu yarışı biz kazanacağız, göreceksin ajan. Koş Kamil, koş koş. Hadi sakın kırmızıda hareket etme.
Dostum sen o işi bana bırak, oyunlarda bana bizim mahallede hız canavarı derlerdi.
Az kaldı patron, hadi biz kazanacağız.
Nasıl az kaldı be? Arkadaş sen daha en arkalarda kalmışsın. Ha ha ha.
Ortağım arkada kalmış olabilir ama ben hepinizden öndeyim şu anda.
Hemen arkandayım, dikkatli ol, seni itebilirim ajan.
Gerçekten çizgiyi geçmemize çok az kaldı. Şu anda çok heyecanlı anlar yaşıyoruz.
Eyvah, ben çok geride kaldım. Sanırım eleneceğim. Şu anda çok korkuyorum.
Korkma yardımcı ajan, ben sana güveniyorum. Bunu yapabilirsin.
Dostum onlar bizim elenmemizi istiyor. Sen neden ona iyi davranıyorsun?
Kamil çünkü biz iyileriz ve iyi olmak bunu gerektirir. Hadi yardımcı ajan biraz daha hızlan, süren çok az kaldı. Neredeyse bitiyor.
Elim ayağıma karıştı. Hadi ortağım yaparsın. Koş gel, ben sana güveniyorum.
Yaşasın, ben de bitirdim. Gerçekten süremiz çok az kalmıştı. Bizim için kolaydı. Ancak yardımcı ajan sanırım başaramayacak.
Sanırım yapamayacağım. Siz gidin, beni beklemeyin.
Koş hadi koş, yaşasın, işte bunu başarıyorsun.
Oley! Ortağım bunu başardın, şükürler olsun. Bir an için hayattaki tek dostumu bir daha göremeyeceğim sanmıştım. Ben de şu anda çok mutluyum. Evet başardım patron. Hayri düşmanım olsanız da beni Dediğin için sana teşekkür ederim.
Önemli değil yardımcı. Hadi ikinci oyunda size bol şans.
Teşekkür ederiz size de.
Oyuncular ikinci oyun birazdan başlayacak. Elenen oyuncuları şu anda yerde görüyorsunuz. Birinci oyunda kasanıza tam 44 bin dolar para eklendi. Bu para her oyunda artacak ve son oyunda tam 10 milyon dolar olacak.
Biz her ne olursa olsun son oyuna kadar kalacağız.
Biz de son oyuna kadar kalacağız Kamilcimle.
Acaba sonraki oyun ne olacak?
İnşallah elenmeyiz. Sonraki oyunda zor bir oyun çıkmaz umarım.
Hadi bakalım gidiyoruz bir sonraki oyunumuza. Evet girdik kapıdan oyun yerine. Hey burası da ne böyle? Ben ikinci oyunda şekerden kalıp çıkartma oyunu olduğunu sanıyordum.
Oyuncular bu oyunda 4 kişilik takımlar halinde bölünerek oyunu tamamlayacak.
Nasıl yani?
Takım olmak zorunda mıyız?
Peki ya şimdi kiminle takım olacağız?
Bu çocukların hepsi birbirinden acemi ve kötü oynuyor. Yeminle sonumuz gelir.
Ben ne yapacağımızı biliyorum. Bence bu oyunda hayatta kalmak için takım olmalıyız. Yoksa hiçbirimiz buradan çıkamayız.
Bence ajan doğru söylüyor. Bu oyunda işbirliği yapmalıyız. Gerçekten şu anda en güçlü takım biz olduk. Bu takıma kimse rakip çıkamaz.
Hadi grubumuza bir isim bulalım.
Bence Grup Kapadokya çok güzel bir isim.
Evet bence de bu olsun, çok güzelmiş. Hadi arkadaşlar şimdi bizim sıramız geldi, oyun başlıyor.
Elinizden gelenin en iyisini yapın, bunu başaracağız çocuklar.
İlk oyun dakçı oyunu. Hadi ajan bunu yapabilirsin.
Hadi patron bitir işini. Deniyorum, yapacağım, çok az kaldı. İşte vurdum seni, kolay oyundu. Sol sağ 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 sol sağ.
Yardımcı ajan işte senin sıran.
Hapı yuttuk bu arkadaş biraz saf kesin yapamaz.
Hadi bu oyunu başarman gerekiyor, bunu yapabilirsin.
Arkadaş özür dilerim saf dediğim için, yeminle canavar gibi çıktın sen de.
Önemli değil Kamilcim. Hadi bakalım sıra sende, göster marifetlerini.
Kamil'e yıldız oyunu geldi. Bu en basit oyun Kamil. Hadi hızlıca yap da bitir, süremiz gittikçe daralıyor.
İşte bitirdim, gerçekten çocuk oyuncağıydı arkadaşlar.
Hadi Hayri son oyun sende, göreyim seni. Yaparsın aslanım.
Hadi Hayri bitir de zafere ulaşalım. Gerçekten çok uzadı bu oyun.
Eyvah arkadaşlar, akılda tutma oyunu geldi bana. 40 saniyemiz kaldı, bir hata yaparsam eleniriz hepimiz.
Sonumuz geldi.
Hepimiz eleneceğiz.
Sakin olun arkadaşlar, elimden geleni yapıyorum.
Hadi acele et Hayri, süre bitmek üzere, hepimizi mahvedeceksin.
Elimden geleni yapıyorum ajan, bunu Roblox tayfa için başaracağım.
Hadi dostum bitir işi, göreyim seni.
İşte bu, yaşasın, başardım, koşun arkadaşlar, süre bitmeden çizgiyi geçmeliyiz.
Sol sağ sol sağ sol sağ sol sağ sol.
Üçüncü güne geldik ve halen dimdik ayaktayız. Şimdi ne oyunu olacak bakalım.
Oyuncular buraya kadar geldiğiniz için hepinizi tebrik ederim. Şu anda kasanızda tam 69 bin dolar paranız birikti. Hepinize yeni oyunda bol şans.
Gidiyoruz bakalım yeni oyuna.
Dostum bu oyunda bence onlara fazla güvenmeyelim. Çünkü bu oyunda artık takım değiliz.
Haklısın Kamilcim, onlara güven olmaz.
Diğer oyunumuza hoş geldiniz oyuncular. Bu oyunda sizler dönerken rastgele bir numara söylenecek ve o sayı kadar kişi odalara girecek. Hepinize bol şans, oyun başlıyor.
İşte başladı oyun.
Bu ne Saçma bir şarkı. Şimdi odalara mı gireceğiz? Aynen öyle yapacaksın ortağım. Bu oyunda özel gücümü kullanıp kendimi güçlendireceğim. Ha ha ha.
Ekranda 3 yazdı. Kamilcim dostum çabuk 3 kişinin olduğu bir odaya gir yoksa elenirsin. Eyvah bu oda doldu şimdi ne yapacağım ben? Yardıma gelin kimse yok mu? Gel arkadaşım gel. Çabuk girelim. 3 kişi olmalıyız yoksa hepimiz eleniriz.
Geldim dostum, beni de aldığın için çok teşekkürler.
Şükürler olsun 3 kişi topladık ve elenmedik. 3 kişi olamayanlar şimdi eleniyorlar. Kamilcim şükürler olsun iyisin dostum.
Evet Hayri, çocuğun biri son anda beni odaya çekti, ona çok şey borçluyum.
Bir yazdı. Dostum çabuk tek başına bir odaya girmelisin. Ben de hemen şu pembe odaya gireyim. Umarım tüm oyuncular için yeteri kadar oda vardır.
Dostum ben odama girdim, rahatım burada, kahvemi bile içerim valla. Ne güzel odaymış, uyurum ben burada.
Ha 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 yaşasın sonunda bu oyunu da başarıyla atlattık. Şu anda resmen ödüle bir adım daha yaklaşıyoruz.
Aa bak patron elenmemiş bizimkiler. Halen oyundalar.
Sanki bunu söylerken biraz üzüldün gibi geldi bana.
Yok ya ne münasebet.
Paranız artmaya devam ediyor oyuncular. Bu gece oyuncular birbirini eleyecek ve zorlu bir gece olacak.
Eyvah işte gece oldu.
Dostum sakın elenme, bu gece kendimizi en iyi şekilde korumalıyız.
Ortağım hadi insanları eleyelim. Ha ha ha. Yardım et patron, köşeye sıkıştım. Bunlar bana çok fena saldırıyor. Ortağım hayır olamaz. Onu rahat bırakın çabuk.
Kamilcim hadi biz de birileriyle savaşalım yoksa biz onları elemeden başkaları bizi eler. Gel bakalım buraya gel diyorum sana. Seni eleyeceğim çünkü sen bana bulaştın, gel buraya.
Abi tamam gidiyorum ben, gelme peşimden.
Hayır olamaz. Ortağımı elemişler. Bunu nasıl yaparsınız?
Kötü yardımcı gerçekten elendi mi?
Ajan buna üzüldüm, bu senin için çok üzücü.
Ben artık çok güçlü bir kötü kahramana dönüştüm. Ha ha ha. Bundan sonra herkes düşmanım. Herkesi eleyip parayla birlikte buradan gideceğim.
Kamil ajana bir şey oldu yeminle, bu bizi eler, çok güçlü oldu.
Tebrikler oyuncular, yarışmanın bitmesine tam 2 oyun kaldı. Şu anda biriken para tam 1.560.000 dolar.
Vay canına, para gittikçe artıyor ve son oyuna da çok yaklaştık.
Dostum çok az kişi kaldı, resmen en iyi oynayanlar sona kaldı.
İşte kapılar açıldı. Ha ha ha. Yeni görünüşümü beğendiniz mi çocuklar?
Ajan sen ne olmuşsun öyle, çok değiştin.
Herkesi eleyip ben kazanacağım. Ha ha ha.
Oyuncular, sıradaki oyununuz cam köprüden karşıya geçme oyunu. Yanlış camı seçerseniz bir anda kendinizi ezilmiş bir patates gibi aşağıda bulursunuz. Hepinize bol şans.
Bu ne değişik konuşuyor ya. Arkadaşlar merak etmeyin, ben bir filmde görmüştüm. Sahte cam ve gerçek camı ayırt etme konusunda ustayımdır. Ben bu oyunu da kazanacağız. Bakın ben anlıyorum hangi camın gerçek olduğunu çünkü bu işte çok iyiyim.
Hayricim biraz şunları kandırarak yap düşsünler de son oyunda fazla rakip kalmasın.
Haklısın yeminle, son oyunda bizi yok eder bunlar.
456 kişinin arasında sadece 7 kişi kaldık dostum.
Hadi cam köprüyü bitirmemize son 3 cam kaldı, cidden çok heyecanlıyım. Bu son camların hangisinin gerçek olduğunu çözmek gerçekten çok zor.
Hayır sakın bir hata yapayım falan deme.
Hayır yapmam, buraya kadar geldik ve işte burası da son cam. Benim sayemde hem kendimi kurtardım hem de arkamdakileri kurtardım ve bu oyunu da başarıyla tamamladık.
Zafer bizimdir, şimdi final oyununa geçme zamanı.
İşte o kadar oyunu başarıyla geçtikten sonra şimdi final oyunundayız. Gerçekten çok heyecanlı.
Heyecanlı olmanıza gerek yok çünkü bu oyunu ben kazanacağım ve ortağımın intikamını da alacağım.
Onu birazdan göreceğiz. Çok iddialısın ajan. Sen özel güçlerinle güçlenmiş olabilirsin. Ama biz de boş değiliz. Biz Roblox tayfanın en önemli önderleriyiz.
Göstereceğiz şimdi sana oyunda.
Oyuncular son oyuna hoş geldiniz. Bu oyunun ismi Squid Game. Şimdi oyuncular birbirlerini çizginin dışına atmaya çalışacak ve dışarı çıkan oyuncular da elenecekler. Hepinize bol şans.
Gelin buraya.
Atacağım sizi dışarı.
Al bakalım bunu.
Beni yenemezsin.
Seni yeneceğiz ajan ve bu oyunu biz kazanacağız.
Oyuncu 26, sen önceki oyunun kahramanı olup herkesi cam köprüden geçirdiğin için direkt kazanmış oluyorsun.
Vay canına, yaşasın, ben kazandım bile. Ama Kamil şu anda o kötü ajanla tek başına kaldı ve ikisinden biri elenecek.
Dostum o çok güçlü bir şeye dönüşmüş, yumrukları bir itişte beni fırlatıyor.
Gel buraya, zıplayarak benden kaçamazsın, seni yeneceğim. Ha ha ha.
Dostum zıplama özel gücümle dayanmaya çalışıyorum ama sanırım kaybediyorum, olamaz.
Al bakalım bunu, kendine iyi bak, elendin. Ha ha ha.
Hayır olamaz, benim en yakın dostum Kamil elendi, olamaz, oyunu ajan kazandı. Seni kötü ajan, özel gücünü kullandın ve hile yaptın.
Ha ha ha. Oyunu ben kazandım, yaşasın gelsin paralar, çok param olacak.
Oyuncular tebrik ederim, oyunu iki kişi kazandı ve paranız 5 milyon sana, 5 milyon sana olarak ikiye ayrılacak. Tekrardan sizi tebrik ederim.
Ama bana o yumurta için 10 milyon dolar gerekiyordu. Bu para bana yetmez.
Sana yetmezse bana hiç yetmez.
Sonunda oyunlardan çıktım ve tekrardan şehrimize Kapadokya'ya geldim. Yeteri kadar parayı toplayamadım ve en yakın dostum Kamil'i de orada kaybettim ben şimdi ne yapacağım? Ah keşke benim canım dostum burada olsaydı da onunla top falan oynardık.
Hayriciğim, sen mi geldin dostum, sesini duyuyorum.
Hey bu Kamil'in sesi. Sanırım şu anda hayal falan görüyorum üzüntüden dolayı. Kamil bu sen misin dostum yoksa ben hayal mi görüyorum yine?
Hayır dostum, hayal falan görmüyorsun. Ayrıca iyi olduğuna sevindim senin de. Biz oyunda elenenleri başka bir gemiyle tekrardan şehre getirdiler dostum. Vallahi çok eğlenceli bir oyundu benim için.
Yaşasın Kamilcim, buna çok sevindim, bu çok güzel bir haber. Biz de ajanla finalde birlikte kazandık ve ikimiz de 5 milyon alarak adadan ayrıldık. Anka kuşunun macerası bir sonraki filmde tam gaz devam edecek o zaman Kamilcim.
O ajanlarla sonraki filmlerimizde çok fena uğraşacağız ve onlara bize bulaşmak neymiş göstereceğiz dostum.